Merhaba, 18 Ekim 2024 Kemal Paşa Özel Seramik Okulu. Devlet Okulu mu?
Devlet Okulu.
Ne dedim?
Ege Seramik.
Ege Seramik Okulu. Tamam. Şimdi bu değerli öğrencinin iki tane anlatacağı proje var. Bir tanesi beyaz ısı. Bir tanesi de tarımla ilgili. Beyaz ısı. Evet.
Beyaz ısı bu görmüş olduğunuz alet, gösterebilirsiniz. Bu aletin içerisine şu şekilde CaO, yani bilimsel adıyla kalsiyum oksit taşı, kireç taşı olarak da geçiyor kendisi. Üçte biri kadarına su koyduğumuzda ısı ortaya çıkıyor. 250 santigrat dereceden daha da fazla çıkabiliyor. Duruma bağlı olarak. Her neyse. Isıyı içerisinde bu aletle üretiyoruz. Burada görmüş olduğunuz yeleklerle bu yelekte kendimiz bu şekilde bir dönüştürücü yaptık. Isıyı buradan alıyoruz yeleğin içerisine. Bu yelekte özel hava koşullarında, soğukta, hasta olmamaları için insanlar genel olarak kullanıyoruz. Şu an bir üretimi yok. Şu anki proje üzerinde tabii ki de. Elektrikli araçların elektrikleri bittikten sonra ısınmaları için kullanıyoruz aynı zamanda. Bu kadar yani şu an konu.
İyi. Bu şey, bu Leonardit potasyum nioroksit granül hümik asit. Evet. Hümik asit.
Bu görmüş olduğunuz şu an toprağın genç hali. Bunu ikisini birlikte karıştırdığımızda 70 santigrat derecede ısıttığımızda şöyle hümik asit ortaya çıkıyor. Bu hümik asitle birlikte şırıngayla veya sıkarak, ıslatarak ağaçlara, çiçeklere, bitkilere biraz daha şifacı bir şekilde gösteriyoruz. Şifa gösteriyoruz aynı şekilde. Bu şekilde beklettiğimizde biraz daha topraksı bir hale geliyor. Topraksı hali. Kapsül haline getirdik. Kapsül halindeki de 2-3 aya kadar besin takviyesi yapıyor kendi kendine. Bu kadar.
Evet, bu proje tarımla ilgili bir proje. Bu memleketin öz değerleri bunlar. Duygulanmamak mümkün mü? Bak, birileri ne yapıyor, birileri ne yapıyor. Bir çocuklar pırlanta gibi işte Türkiye'nin geleceği. Toprağın %40 verimini arttırmak için.
İyi olur hocam.
Evet. Mücadele etmişler. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Bunlar bizim kahramanlarımız. Kolay gelsin.